Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizinle çok güzel, şirin mi şirin bir tavşan çalışacağız. E, yapımı çok kolay. Hemen yarım saat, bir saatte hazırlayabileceğiniz e, çok kolay bir proje. Evet, hazırsanız hep birlikte şimdi başlayabiliriz. E, modelimiz için yani tavşan yapacağız hep birlikte ve bunun için iki yüz kırk beş metre uzunluğunda böyle hafif kendinden yumuşacık tüylü olan e, bir ip kullanacağız. E, ve bu ipimizin içeriği yüzde altmış polyamidli, yüzde kırk e, akrilik ip e, bu aynı zamanda. E, ve ben projemiz için dört buçuk numara şiş uygun gördüm. E, örneğimiz de çok kolay zaten. Böyle ilmeklerinizi kırk olarak atıyorsunuz. Yani kırk ilmek atıyoruz şişe. E, ve dört buçuk numara şişimizde böyle bir kare e, gibi aşağı yukarı öreceğiz. E, ve yaklaşık ben bir santimleyeceğim. Belki bir iki sıra daha geçebiliriz. En olarak e, bizim aşağı yukarı kırk ilmeğimiz şöyle baktığımız zaman yirmi yirmi bir santim kadar, yani yirmi yirmi bir santim arası, tam yirmi bir de kıvrılıyor çünkü. yirmi bir diyelim, yirmi de olabilir, çok önemli değil. Uzunluğumuz da on sekiz santim. Dolayısıyla biz bunu bir iki üç sıra daha geçiyoruz. Ve iki üç sıra daha geçtikten sonra tekrar bir santimleyelim. Yani bir tam kare parça yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi biraz daha düz örgü olarak örüyoruz. Yani ön yüzümüzde düz örüyoruz, arka yüzümüzde ters örüyoruz. E, ve çok güzel bir e, tavşan çalışması yapacağız. E, bunu biz e, hafta sonları bizim örgü oyuncak kursumuz var. E, ve Kamile Hanım öğretmenimizin adı. O bize bu hafta e, getirdi bu projeyi ve e, çok kolay olduğu için ben sizlerle de paylaşmak istedim. E, gerçekten çok da şirin oluyor. Beğeneceğinizi umuyorum ben de. Evet, şimdi e, biraz daha düz örelim birkaç santim ve daha sonra nasıl devam edeceğinizi zaten göstereceğim. Evet, şimdi santimlediğimizde evet aynı ölçüye ulaştık. Yani enimizle boyumuz şu anda eşit durumda. E, ve biz artık buradaki ilmeklerimizi kesebiliriz. Yine üzerinden atlatmalı bir şekilde iki ilmeği örüp ilk ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde kapatacağız. Evet, şimdi biz e, buradan ördüğümüz parçanın tam ortasından, yani şu on baktığımız zaman şu on santimlik bölgeye iğnemizi koyuyoruz. Ve buradan da dokuz santim olan bölgeye yine bir iğne koyuyoruz.
Burası bizim aynı zamanda kafa bölgemizde olacak. Ve böyle e, orada şimdi bir tel işlemi yapacağız kafayı çıkarmak için. E, ve biz e, kafayı çıkarmadan önce gözlerimizi de takalım. Hemen. E, uzun bir iki kat ip hazırlıyoruz. Ben genelde bu oya iplerimiz var, e, dayanıklı kopmayan polyester ip kullanacağım. E, ve aşağı yukarı gözlerimizi de böyle baktığımızda şimdi şuralar kulak bölümü olacak. Ve böyle bir yere yerleştirebiliriz. Evet, vidalı e, düğmelerden kullanıyoruz bu şekilde. Arkaya geçiyor bunlar. Biraz dolgu payımız da var. Şimdi aralığını da söyleyeceğim ben size. Evet, düğme e, böyle bu şekilde yedi santim kenardan ölçerek böyle e, buraya yerleştirdim. Arasında aşağı yukarı dört santim koydum. Ve buradan da şimdi vidalarımızı kapatıyoruz. Evet, böyle bastırarak bunları da yerleştiriyoruz. Evet, şimdi telimize telleme yapacağız. Tam bu iğnemizin kenar noktasından, yani şuradaki hizadan böyle normal telleme yapıyoruz. Diğer başa kadar bu şekilde telleyerek geliyoruz. Şimdi şuradaki ortadaki noktaya doğru da bir üçgen şeklinde yukarıya doğru telleyeceğiz. Yani buradan yine aynı şekilde böyle telleyerek oradaki iğneli bölüme kadar geliyoruz. Ve buradan da tekrar şuradaki bakın ipimizin olduğu bölgeye kadar gerisin geriye yine tellüyoruz. Evet, bakın şimdi buradan iki ipi de birlikte çekiyoruz. Ve buradaki bizim tavşan yüzümüz çıkmış oluyor. Yalnız e, iyice sıkıştırmadan önce orayı biraz elyafla da dolduracağız. Ve buradaki yüzümüzü çıkaracağız. Buradaki zaten e, boşluğunuz ne kadar müsaade ediyorsa o e, tellediğiniz noktada bakın böyle kendini gösteriyor. Burada da kulaklarımız çıktı zaten. Evet, şimdi biz burayı bir e, düğümlüyoruz. Daha sonra tekrar sabitleyeceğiz. Şimdi bir sıkıştırıyoruz burada ipimizi ve bir düğüm yapıyoruz. Evet, şimdi bir işlemimiz daha var. Evet, yine bu arka bölümden şu gözün kenarından ipimle böyle tekrar giriyorum ve diğer göz bölümüne geliyorum aynı hizaya ve buradan da tekrar batıp geri gidiyorum ve burada biraz çekiştiriyoruz.
Tekrar diğer bölümden çıkalım. Ve bu kez de diğer üst tarafa doğru aynı işlemi yapıyoruz. İğnem fazla küt herhalde, değiştirmem gerekiyor. Evet, bakın şurada bir sıkıştırma yapıyoruz hafif. Ve arkadan çıkıyoruz. Buradaki ipimizi de bağlayalım. Evet, şimdi bakın üst bölümde böyle bir çıkıntı da yapmış olduk. Ve buraya da e, yine bir burun yerleştireceğiz ve daha sonra oraya bir ağız da yapacağız. Bunu yapıştırarak yapacağız. E, daha önce ama onu yapmadan önce biz bir e, arka dikişini kapatıp dolgumuzu da yapalım. Bakın kulaklarımız da çok güzel çıktı. Bu şekilde. Evet, şimdi kendi ipiyle artık dikeceğim. Çok belli olmasın dikişimiz polyester iple. Evet, e, çaprazlama dikiyorum. Hani orada çok fazla bir kalınlık oluşmasın. Ve oradan da dolduracağız zaten. Evet, bu bölgeye kadar dikelim şimdi. Evet, şimdi tavşanımızı alt kısımdan da doldurduk. E, diktikten sonra içini doldurduk. Ve şimdi buradan yine böyle bir küçük teyelleme gibi alt bölümü çepeçevre böyle geçiyoruz. Evet, bakın şöyle çekerek burayı da böyle kapatıyoruz. Evet, bu da tavşanımızın alt bölümü şu an. Evet, şimdi bir de biz e, ayrıca yine evet şimdi bir de e, bizim kuyruk bölümümüz olacak. E, onun için de biz böyle yine on iki ilmek attım ben hemen ve bir kare parça ördüm. E, yaklaşık bunun da eni beş beş buçuk santim. Aynı şekilde beş santim bir kare oluşturdum orada. E, ve ondan da e, böyle yine yuvarlak çepeçevre üzerindeki iple hemen bir geçelim. Evet, böyle çepeçevre hemen iğneyle geçiyoruz. Hafif içine de biraz elyaf koyalım. Dolgun olur hem. Evet, biraz elyaf koyduktan sonra ipimizi çekiyoruz. Orayı da kapatıyoruz hemen. Evet, bu pompomu dilerseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Benim şimdi tavşanım çok e, kocaman olmadığı için bu yavru bir tavşan oldu. Ve şimdi bunu da arkaya monte edeceğiz. Yine buradan ipi koparmadan devam edebiliriz. Böyle arka bölüme doğru iğnenizde ipinizi çekin. Ve buradan da yine alt bölümden, dikiş bölümünden böyle bakın arka bölüme Burayı monte ediyoruz. E, bu ipin özelliği kesinlikle tüylerimiz dökülmüyor ve çok yumuşak, polyamitli olduğu için bebekler için de hiçbir sakıncası yok bu ipin. Çok rahatlıkla e, giysilerde bile kullandığımız bir ip bu. E, oyuncak yapımında da tabii bu önemli olduğu için yine böyle hem tüylü bir görüntüsü olsun istedik. Evet, böyle arkamızda da şimdi bizim küçük bir kuyruğumuz da oluşmuş oldu. Evet, şimdi burayı da hemen kesiyoruz. Evet, şimdi bir şey daha yapmamız gerekiyor. Burun ve ağız kısmı. Ve bunun için de biz e, soğuk silikon, sıcak silikon e, veya herhangi bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Böyle e, burunlar var. Genelde bunları tuhafiyecilerde bulabilirsiniz. Böyle biraz tutkallama yaparak böyle tam şöyle bir ortak nokta bulup oraya yapıştırıyoruz. Ve biraz kurumasını bekleyeceğiz. Bu arada ağız kısmını da işleyebiliriz. Evet, bakın tavşanımız gittikçe güzelleşiyor. E, şimdi zaten bizim ipimiz tam bitmedi. Dolayısıyla e, kalan yumakla da bir e, daha büyük de çalışabilirsiniz. Bu biliyorsunuz zaten e, kırk ilmekten yapmıştık bunu. Annesi için de altmış ilmeklik böyle biraz daha büyük boy gayet rahat çıkar. Yani iki üç tane tavşan aynı boyda çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi e, boynuna da bir aksesuarla süsleyeceğiz. Evet, şimdi böyle yine e, yün ipimle e, bir ağız kısmı çalışacağım. Bakın bu iki kulağın arkasından çok rahat girebiliyorsunuz ve oradan e, girdiğiniz bölümde belli olmayacak. Evet, e, ipimizi de bu şekilde arkadan, bakın burada bir boşluk var. Buradan burnun altı, alt bölümüne çıkıyoruz. Tam ortasından. Böyle tam ortadan çıkıyoruz ve bir santim alta batıyoruz ve yana doğru şöyle yine çıkarıyoruz. Tam altına düz bir çizgi yapmış olduk. Ve yine buradan da batıyoruz ve biraz kenardan çıkarak burayı da böyle yine ortaya batıyoruz ve arkadan çıkarıyoruz. Çekiyoruz hafif. Evet, şimdi buradan da e, sabitleyelim ve orayı da hemen buraya saklayalım.
Evet, ağız kısmında yaptık. Şimdi buradaki artık e, başka işlemimiz olmadığı için burayı da artık tutturalım biraz. Ve oradaki açıklık da kapanmış olacak hem. Çok hafif kulaklarının arkasından da tutturuyorum. Ve aynı şekilde buradan da sadece uç kısımlarından biraz buradaki arka alanı kapatmış oluyorum hem. Evet, fazla kapatmıyor. Sadece oradaki açıklığı kapatacak kadar. Ve en sonunda boynumuza böyle bir kurdeleyle fiyonk yapacağız. Burayı da bağlıyoruz. Ve küçük bir fiyonk yapıyoruz. Evet, şimdi fiyonkumuzu da bağladık ve tavşanımız tamamlanmış oldu. Evet, siz, siz de bu şekilde çok güzel tavşanlar yapıp arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Dediğim gibi bunu büyütebilirsiniz. Yani her büyüttüğünüz parça tam karesi olacak. Tam karesi olduğu zaman zaten istediğiniz gibi oradan yine üçgen şekli vererek kafayı çıkarıyorsunuz. bir iki santim alt bölüme fazla pay verin. Yani tam ortadan değil, biraz ortanın az yukarısından e, o üçgen bölümü dikiyorsunuz ve kafa bölümünüzü çıkarıyorsunuz. Ve bu şekilde düğmeleri monte ettikten sonra burayı da hafif bastırıyorsunuz. Çünkü tavşanlarda biraz burası böyle basık duruyor. E, böyle orijinal tavşanlardan ben bakarak biraz burayı oluşturmaya çalıştım. Evet, bu şekilde bakın çok güzel. Evet, bu, buradan e, ayrıca yine hocamız e, Kamile Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz bizimle bu projeyi paylaştığı için. Evet, ben de sizinle paylaşmak istedim. Başka projelerde tekrar görüşmek üzere. Sevgi dolu örgüler diliyorum.